Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pttcell'e geçiş nasıl yapılır? Kendi hattımı pttcell'e nasıl taşıyabilirim sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım siz sayın izleyicilerimizle birlikte. pttcell'e geçiş işlemleri P T T merkezlerinden yapılmaktadır. Kimliğiniz yeterli olacaktır numara taşıma için. Yani numara taşıma geçiş işlemlerini pttcell şubelerine giderek yapabilirsiniz. pttcell, pttcell'in şubelerine gidiyorsunuz. Geçiş yapmak istediğinizde pttcell müşterisi olmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Ardından siz de pttcell'li olmak için gerekli formları doldurup imzaları attıktan sonra en geç dört iş günü içerisinde pttcell'e numaranızı taşıyabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.